Merhabalar. Artık biliyorsunuz enfeksiyonlar insan hayatının e, değişmez bir parçası. Dönem dönem çeşitli enfeksiyonlar ve buna bağlı hastalıklarla karşı karşıya kalıyoruz. E, hastalıklarla karşı karşıya kalmak bir yana, bu hastalıklar daha sonra yayılıyor. İşte epidemilere, pandemilere e, dönüşüyor ve insan hayatının e, her yerini etkiliyor. Yani psikolojik, sosyoekonomik, sosyolojik her alanını etkiliyor. E, yeni bir pandemiden çıktık. E, otuz altı ay süren Covid on dokuz pandemisi. Bunun işte etkilerini çoluk çocuk, yetişkin hepimiz bir sene zarfında ne yaptık? Hissettik. E, şimdi de sürekli olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından, Dünya Hayvan Hastalıkları Organizasyonu tarafından çeşitli e, salgın e, uyarıları geliyor. Mesela ben e, bu hafta içinde baktığımda iki tane ilginç olay şekillendi. Bunlardan bir tanesi e, Bangladeş'te bir Nipah salgını var. Burada hastaneye yatırılan hastalardan iki tane vaka konfirme edilmiş, doğrulanmış ve bu vakalar ölmüşler. Biliyorsunuz Nipah virüsü, ben daha belki videolarda da söyledim. En önemli e, patojenlerden bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü tarafından uyarıda bulundu. Ve e, geçmişe olarak baktığımızda e, özellikle e, o yörede, Bangladeş'te için konuşuyorum, yüzde yirmi beş ile yüzde doksan iki arasında case fatality rate ile seyreden bir enfeksiyon. Ha, şu anda sınırlı bir coğrafyada gözüküyor. Te- tehdit oluşturur mu? Tartışılır ama iki bin yirmi dört yılına iki tane vaka ve iki ölümle başladı. Aynı şekilde Suudi Arabistan'da MERS-CoV'la alakalı, e, MERS koronavirüsüyle, yani Middle East Respiratory Syndrome etkeni olan ve MERS koronavirüs olarak isimlendirilen salgınla alakalı ki dönem dönem o bölgede epidemilere sebep olmuş. Onunla ilgili de bildirimler var. Diyeceksiniz ki MERS-CoV bizim için önemli mi? Tabii ki önemli. O coğrafyada her zaman var ve biz bir İslam ülkesi olduğumuz için ve özellikle Kurban Bayramı zamanında bir hac sirkülasyonu olacağı için hacılarımız veya işte dini vecibelerini yerine getirecek kişiler bu etkenle karşı karşıya kalabilirler. Hakeza e, Ümre seyahati için giden e, vatandaşlarımız var. Ayrıca Suudi Arabistan hükümetinin özellikle turizm canlandırmak amacıyla vize uygulamalarında meydana getirdiği kolaylığa bağlı olarak da o bölgeye çok fazla turist gidişi olacaktır yakın zamanda. Bu tabii ki bir risk. Ha, patojenlerin listesi tabii ki bitmez. Ee, Kısa bir video hazırladım bununla alakalı. İşte zoonoz nedir? Zoonotik enfeksiyon nedir? Zoonotik enfeksiyonlarda mücadelede neler yapılmalıdır ve bu kapsamda e, tek tıp, tek sağlık konusunda birkaç e, söylemim oldu. E, onları bir sunu şekline getirdim. E, umarım sıkıcı olmamıştır. E, şimdi sunumumuzu birlikte izleyelim. Hayvanlardan insanlara geçen patojenler zoonoz. E, bu patojenlerin oluşturduğu enfeksiyonlar ise zoonotik enfeksiyonlar olarak tanımlanır. Yani zoonotik patojen hayvanlardan insanlara geçen, zoonotik enfeksiyon da bu patojenler tarafından insanlarda oluşturulan enfeksiyonlar ve buna bağlı hastalıklar. Her yıl tüm dünyada yaklaşık insanlarda iki buçuk milyardan fazla insan, yani dünya nüfusunun yaklaşık yüzde yirmi beşine yakın, yüzde on sekize yüzde yirmisi zoonoz patojen nedenli vakaya maruz kalıyor. Ve bu vakalar sonucunda her sene iki milyon yedi yüz bin kişi hayatını kaybediyor. Son yirmi yılda ve özellikle kovid on dokuz pandemisinden önce bu zoonotik enfeksiyonların dünya ekonomisine verdiği zarar yaklaşık yüz milyar dolardan fazla. Yani veriler bunu gösteriyor. Gerek Dünya Sağlık Örgütü, gerek Dünya Hayvan Sağlığı Organizasyonu şöyle bir e, bildirimde bulunuyor. Günümüzde insanlarda hastalık oluşturulan patojenlerin yüzde altmışı hayvan orijinli. Yani hayvanlardan insanlara geçiyor. Yani insanlarda hastalık oluşturan patojenler, enfeksiyon ajanları yüzde altmış oranında zoonotik karakterli. Yine Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Hayvan Sağlığı Organizasyonu şunu da belirtiyor. Diyor ki insanlarda yeni ortaya çıkan enfeksiyonların etkenleri, yani yeni enfeksiyon etkenlerinin yüzde yetmiş beşi hayvan orijinli. Yani hayvanlardan insanlara geçiyor, zoonotik. Bu iki kuruluş şunu da belirtiyor aynı zamanda. Özellikle Soğuk Savaş döneminde çok gündemde olan ve iki binli yılların başında Amerika'nın karşı karşıya kaldığı e, terör saldırısından sonra e, yine gündeme gelen biyoterörizm. Biyoterörizm endişesi veren patojenlerin yüzde sekseni de hayvan orijinli. Yani hayvanlardan insanlara geçiyor. Yani e, biyoterör silahı olarak kullanılabilecek patojenlerin yüzde sekseni ise hayvan orijinli. Bu bize şunları, bu veriler bize şunları, e, şunu işaret ediyor. Zoonotik patojenler bizim hayatımızda önemli bir yere sahip.
Peki zoonotik patojenler neler olabilir? Bakteri olabilir, virüs olabilir, mantar olabilir, parazitler olabilir. Ama yaşa-, yaşanan son dönemdeki salgınlara ve pandemilere bakıldığında, e, virüsler bir adım daha öne çıkıyor ve yapılan modelleme çalışmalarında bilinen virüslerin dışında bugüne kadar hala keşfedil-, keşfedilmemiş bir buçuk milyondan fazla virüsün olduğu ve bu keşfedilmemiş virüslerden sekiz yüz binden fazlasının insanları etkileyeceği tahmin ediliyor. Yani bu yapılan modelleme çalışması. Ve şunu da belirtmek isterim ki şu an insanları enfekte eden iki yüz altmışın üzerinde virüs mevcut. Bunların büyük bir kısmı zoonotik potansiyele haiz. Geçmişten günümüze baktığımızda birçok salgınlarla karşı karşıya kalmışız. Bir kısmı pandemi, bunların bir kısmı da büyük epidemiler şeklinde olmuş. Bazı hastalıklar epidemi olmasına rağmen pandemik olarak değerlendirilmiş ama normalde son yüz yirmi yıla, yani geçen yüz yıl ve, e, bulunduğumuz yüzyılın ilk çeyreğine bakıldığında İspanyol gribi, Asya gribi, Hong Kong gribi, H I V, domuz gribi ve Covid on dokuz olmak üzere altı tane önemli pandemi mevcut. Bunun ya-, dışında yine, e, sınırlı bölgelerde kalmasına rağmen büyük epidemiler de mevcut. Bu e, süre zarfında, yani geçen yüzyıl ve bu yüzyılın ilk çeyreğinde. Mesela Rusya gribi, yine Batı Nil virüsünün neden olduğu bir epidemi, yine, e, bir influenza, e, enfeksiyonu olan zoonotik influenza, kuş gribi, e, işte SARS koronavirüs tip bir, MERS koronavirüs, Ebola virüs, Zika gibi. Bunların tamamına baktığınız zaman bu önemli pandemiler ve epidemileri kaynağında mutlaka hayvan görürsünüz. Özellikle İspanyol gribi, Asya gribi, Hong Kong gribine bakıldığında menşeinde enfeksiyonu oluşturulan virüsün genetik yapısında mutlaka hayvanlardan gelen genlerin yer aldığını tespit göreceksiniz. Aynı şekilde bin dokuz yüz seksenli yıllarda görülen ve başlayan ve o tarihten günümüze kadar otuz yedi otuz sekiz milyon kişinin ölümüne sebep olan H I V yine Afrika yeşil maymunlarından insanlara geçen bir virüs. Yani ilk rezervuarı o. Daha ne bileyim iki bin dokuz pandemisine neden olan domuz gribi etkeni olan influenza, domuz influenzası mesela incelendiği zaman, e, genetik yapısında üç tane farklı hayvandan gelen, domuzdan, e, işte kanatlıdan ve insandan gelen, e, insan influenzalarından gelen gene, e, Genlerinin organizasyonuyla ortaya çıkan bir virüs. Yine son pandemiye neden olan ve yaklaşık yedi milyon kişiyi öldüren kovid on dokuz pandemisinde etkene baktığınız zaman e, rezervuar olarak düşünüldüğünde yarasalar ve işte e, canlı hayvan pazarlarında satılan e, yabani hayvanların olduğu e, aşikar. E, diğer taraftan epidemilere baktığımızda mesela işte Batı Nil virüsünün etkeni bir e, nedir? Sivrisinekler. Amerika'da iki bin iki yılında büyük epidemiye sebep olmuştu. Kuş gribinde kanatlılar, SARS-CoV'da yine kanatlılar, MERS-CoV'da e, develer, Ebola virüsü işte primatlar, Zika virüsü de e, yine e, primatlar ve Ebola virüsü de yine e, yarasalar. E, ne yapmışlar? E, rezervuar olarak bu hayvanlar e, insan hayatını etkilemişler. Yani bu epidemilere ve e, pandemilere baktığınızda mutlaka bir e, hayvansal orijin görmeniz mümkün. E, diyoruz ya işte bir buçuk milyondan fazla keşfedilmemiş virüs var. Bir de e, sirkülasyonda olan virüsler mevcut. E, tüm bunlara bakıldığında Dünya Sağlık Örgütü yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş. Yani kırklı yıllardan diyelim. kırklı yıllardan günümüze bakıldığında e, sadece iki tane virüs eradike edebilmişiz. Yapılan büyük çalışmalar ve harcamalar sonucu. Bunlardan bir tanesi insan çiçek virüsü, diğeri ise e, veteriner öneme haiz olan, yani veteriner hekimlik için çok önemli bir enfeksiyon olan, ekonomik yönden çok önemli e, hasarlara neden olan geçmişte sığır vebası virüsü. Yani bir tane insan virüsünü, bir tane hayvan virüsünü e, yapılan çalışmalar sonucunda dünya yüzeyinden silmişiz. Ama onun dışında e, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, ve Dünya Hayvan Sağlığı Organizasyonu'nun e, kontrol edip etmeye çalıştığı ve eradikasyon programı düzenlediği neler mevcut? Enfeksiyonlar mevcut. Zoonoz patojenler bizim hayatımızda her zaman olacak. Geçmişte de vardı, gelecekte de olacak. Ama e, özellikle şunu söylemek isterim. Hani terim insanlara yabancı gelebilir ama en önemli zoonoz, en eski zoonozlardan bir tanesi kuduz. Mesela çok hayat gelişi dönüşü olmayan bir e, viral zoonoz. İşte bu en basit örneği. Dünya Sağlık Örgütü yaptığı çalışmalarda e, şöyle bir perspektif kurdu. Özellikle iki bin on dokuzda başlayan, iki bin yirmide resmi olarak ilan edilen otuz altı ay süren o Covid on dokuz pandemisi esnasında da dönem dönem gelecek pandemilerle ilgili uyarılarda bulunmaya başlıyor ve buna bağlı olarak da insan sağlığını tehdit edebilecek önemli patojenleri ne yapıyor? Listeliyor, listeliyor. Bunu iki bin on yediden itibaren düzenli olarak yaparken mesela iki bin on yedi yılında e, yeni bir koronavirüsün e, listeye dahil edilmişti. Tiplendirmesi yapılmamıştı. Yeni bir koronavirüs olarak girmişti. Bu yeni koronavirüs dedikleri işte iki bin on dokuz veya iki bin yirmi yılında, iki bin on dokuz yılında başlayıp iki bin yirmi yılında işte pandemiye neden olan SARS-CoV iki, yani Dünya Sağlık Örgütü bu konularda zaman zaman nokta atışı şeklinde tespitler yapabilen bir organizasyon ve uyarılarını dikkate almak lazım. Yine Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Hayvan Sağlığı Organizasyonu e, gelecek pandemilerde e, iki tane önemli uyarı yapıyor. Bunlardan bir tanesi diyor ki e, gelecek pandemi etkeni büyük bir olasılıkla yine e, solunum sistemiyle yayılabilir. İnsanlardan insanlara çok süratli olarak geçer, insanlar arasında çok süratli yayılabilir. E, influenza olması muhtemeldir ama vektörlerle nakledilen bir enfeksiyon olabilir. İkinci uyarısı da şu Dünya Sağlık Örgütü'nün mutlaka tek sağlık konsepti bünyesinde hareket edilmesi ve bu konuda e, bu konsept doğrultusunda oluşabilecek yeni epidemilere ve pandemilere karşı hazırlıklı olunması. Her iki önemli kuruluş da bunu söylüyor. Tek sağlık konsepti. Peki tek sağlık konsepti nedir? Tek sağlık konsepti aslında işte yirminci yüzyılların başlarında başlayan halk sağlığı ve veteriner halk sağlığı çizgisinde devam eden, özellikle gelişmiş ülkelerde ve gelişmekte olan ülkelerde iki binli yılların baş, başlarında uygulamaya geçilen, ülkemizde de uygulandığı söylenen bir konsept. Bu konsept şunu öneriyor. Diyor ki hayatta en önemli şey insan hayatıdır, insan sağlığıdır, insan refahıdır. E, ve bunu sağlamak için e, bir konsept doğrultusunda birçok meslek grubu birlikte hareket etmek zorunluluğundadır. İşte bu meslek grupları nelerdir? İşte veteriner hekimler, beşeri hekimler, diş hekimleri, işte biyologlar, çevre mühendisleri, gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri e, ve e, çeşitleri. Yani bu meslek grupları koordineli olarak hareket edecekler, İnsan sağlığına hizmet edecekler, insana refahını sağlayacaklar, insanlara daha iyi bir dünya daha sunacaklar. Yani konsept bu. Burada e, birçok ülke bunu başarıyla uyguluyor. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Danimarka, Almanya, benim bildiklerimi söylüyorum. Japonya, Güney Kore, işte İskandinav ülkeleri, mesela İskandinav ülkelerine baktığınız zaman e, nedir? Mesela son Covid on dokuz pandemisinde e, veteriner hekimler, yine Almanya'da öyle veteriner hekim kökenli bilim adamlarının falan e, çok önemli katkıları var. E, burada tabii ki insan sağlığından sorumlu kişiler, beşeri hekimlerimiz, hepsine saygımız sonsuz. E, çok hele Covid on dokuz pandemisinde insanüstü, olağanüstü bir şey verdiler, çaba sarf ettiler. Özellikle başta şeylerinde hakları ödenmez. Ama e, bir de göz ardı edilmeyecek bir e, gerçek var. E, diyor ki Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Hayvan Sağlığı Organizasyonu gelecek pandemide büyük bir olasılıkla zoonotik kökenli olacak. Bu çok önemli. Yani hayvanlardan insanlara geçme, geçen bir patojen tarafından oluşturulma olasılığı çok yüksek. E, bu durumda diyorlar ki veteriner hekimler özellikle e, bu hayvanlarda zoonotik potansiyele sahip hastalıkların teşhis ve tedavileri konusunda eğitiliyorlar. Önemli bir meslek grubudur. Veteriner hekimler e, enfeksiyon riski olan ve sirkülasyonda olan e, hastalıkların teşhisinde özellikle vahşi yaşamda e, efendim işte domestik e, evcil hayvanlarda e, daha farkındalar bazı şeylerin ve e, mutlaka diyor e, halk sağlığı takımlarında yer almak zorundalar. Veteriner hekimler aynı şekilde e, epizootolojik yani epidemik vakaları ve salgınları, e, hangi salgın bunlar? E, zoonotik e, yani, e, epidemik e, zoonozlar tarafından oluşturulacak epidemileri ve pandemileri e, tespit edebilecek kapasitedeler. E, ve mutlaka klinik e, hekimlerle birlikte, yani e, doktorlarla birlikte e, zoonotik hastalıkların teşhisinde e, mücadelesinde ortak olarak çalışmak zorundalar. Sunumda da gördüğünüz üzere e, insan hayatını tehdit eden veya insan hayatını ya da insan refahını etkileyecek e, patojenlerin oranı e, oldukça yüksek. Bu bağlamda bakıldığınızda bu patojenlerden oluşacak e, hastalıklar, buna bağlı şekillenebilecek epidemiler, pandemilerle mücadele için mutlaka hazırlıklı olmak şart. Bir pandemi eylem planının bulunması mevcut. E, burada söylenen tek tıp ya da tek sağlık konsepti, öyle söyleyeyim, önemli bir konsept ve birçok ülke bunu başarıyla uyguladı. Yani uygulamaya da devam ediyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri, işte Kanada, İngiltere, Almanya, Japonya, İskandinav ülkeleri, Güney Kore. Şöyle bir genelleme yapalım. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin birçoğunda bu tek sağlık konsepti başarıyla uygulanıyor. Bizim ülkemizde de bununla ilgili girişimler var. Özellikle tek sağlık konsepti üzerine söylemler çok iyi, e, toplantılar çok iyi ama tek sağlık konseptinin geliştirilmesi açısından e, yeterli sayıda proje var mı? Yeterli sayıda istihdam var mı? E, bu konularda düşünmek lazım. Yapılması gereken önemli şeylerden bir tanesini söyleyeceğim. Ben kendi mesleğim açısından söyleyeceğim. Bizim için en büyük risklerden bir tanesi. Ee, biz sürekli meslektaşlarımız sahada olan ve zoonotik enfeksiyonlarla karşı karşıya olan e, meslek grubuyuz. E, bu bağlamda bakıldığında gerek kendilerinin korunması, gerek de çevresinde çalışan insanlarla popülasyonların korunması açısından, bilgilendirilmesi açısından e, veteriner hekimlerin rolü oldukça büyük. E, şu ana kadar e, veteriner fakültelerinde sadece ders olarak veriliyor. Nedir bu da? Veteriner halk sağlığı olarak kısıtlı bir şekilde yapılması gereken en acil şeylerden bir tanesi e, gerek bakanlık bünyesinde veteriner halk sağlığı enstitülerinin açılması ve bu konuda uzman kişilerin yetirilmesi. Bu en önemli işlerden bir tanesi. Veteriner fakültelerinde de e, mutlaka veteriner halk sağlığı anabilim dalının kurulması ve bu e, anabilim dalı etkinlikleri bünyesinde işte yüksek lisans ve doktora programı verilerek uzman kişilerin yetiştirilmesi önemli. Çünkü e, sunumda da görüldüğü üzere e, son kısımlarında sunumun e, bir e, zoonotik kaynaklı epideminin veya pandeminin e, önlenmesinde veteriner hekimler e, sahada e, en az klinisyenler kadar önemli göreve sahip meslek grubu ve bu meslek grubunun e, Özellikle halk sağlığı ile ilgili kısmı ile e, insanları bilgilendirilecek e, uzman personelin olmaması bence büyük bir eksiklik. Yani bu benim kişisel görüşüm. Mutlaka bu konuda adımlar atılması gerekir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olarak destek verirseniz e, mutlu olurum. Esenlikle kalınız.